Bu yaprak buradan geçerken bakın vurgu yapıyorum. Bu alta doğru geçecek. Çok az koyuluğu onun içinden çıkartmayı. Okey, bakın buradan şimdi burada hafif o yaprakların dönüşünü hissettiriyorum. Buradan vurdum. Evet, bu kalemin tonu. Bakın kalemin rengi bile çok önemli. Yazımız neydi? Tarihti dostlar. Tarih olduğuna göre beş harfli ama burada harf zayıf. Değil mi? Demek ki R'nin sırtı şu ortada olacak. Şurada olacak. Bakın hemen R harfinin yerini buldum. Oradan sonra A harfinin yeri ikiye böldüm. ikiye T'nin yeri. Paralelleri buluyorum. Buldum. İ zayıf harf. Bakınız buldum. İki harfin arasındaki espas H harfinin olduğu yer. Bakınız şöyle basitçe yazayım. Tarih tepe noktası A'yı buldum. R'nin ortası buldum. Şurada dairenin perspektifi R'de. Şu noktayla burası birleşti. İ'nin temeli, İ'nin perspektifi H ve ortası. Bakın gördüğünüz gibi tarih yazısının eskizini tam doğru olarak yaptım. Geldi. Bu yeni, yani inkılap tarihi kitabımız olduğunu düşünelim. Resim var bunun yüzeyinde. Hemen buradan resim bu yazı ile blok çalışılmıştır grafik tasarımcısı tarafından. Geldi bakın aynı şu mesafeler gibi alt tabanda bırakıldı. Bu alt tabanda da bu kitabın yazıldığı yayın evinin ismi ve markası, amblemi, logosu vardır. Okey, şu ortadan bulduğum olaydan yararlanıyorum burası. Burada logosu şurada. Örneğin yazısı ise şurada olduğunu düşünüyorum. Bakın herhangi bir X yayın evi ismini yazıyor hep. Yazının alanlarını buluyorum dostlar. Okey. Burada ise bunun atıyorum böyle bir amblemi var. Şurada K. Y K yazdım mesela. Yeni kitap evi örneğin. Attım öyle bir şey. Burada ise resim düzenlemesi varsa dostlarım bakın önemli. Nerede bitiyor? Şuraya kadar böyle bir resim var. Bu kitap yeni Cumhuriyet Tarihi ve İnkılap Tarihi kitabımız olduğu için burada neyi? Örneğin Kurtuluş Savaşı'mızı resmetmiş. Nedir Kurtuluş Savaşı'mızda? Burada işte dağlar, şuraya atıyorum dağlarda burada bir kale varmış. Bakın kalenin perspektifleri Burada kalenin perspektifi resmi çizilmiş. Geldi ikinci kale. Bunun burasında Türk bayrağı kurtuluşu yapılmış. Bakın kaleyi saran tuğlalar, taşlar. Bunlarda bile çizerken hemen taşların arasındaki derzleri unutmamanız lazım arkadaşlar. Anlatabildim mi? Burada bayrağımız, bakın bayrak dalgalanıyor şimdi. Buradaki hilalimiz ve yıldızımız. Evet. Buradan sonra ise şuralarda gökyüzü, bulutlar, işte savaştan kurtulmuş. Belki burada, şurada daha gemiler İstanbul'u İngiliz savaş gemileri yeni terk etmiş. Geminin resmi, demirini atmış zincirleri, savaş gemileri duruyor. Savaş gemisinin üstünden burada geminin bacasının olduğu yer, şurada belki roket atarlar, bakın daha topların resimleri. Geminin üzerinden bunlar duruyor. Şurada ise dumanlar İstanbul'u sarmış. Belki burası böyle bir senaryolaştırma yapın. Atıyorum burada şu arkada koyuluklar, şu dumanlar obak obak. Çünkü savaştan çıkmış, terk ediyorlar İstanbul'u artık. Kurtuluş Savaşı'nı. Burası ise Rumeli Hisarı'ndan bir görüntü, kareyi almışız. Şurası ise deniz, boğazdan bir deniz. Denizi kadraja almış resimde. <clears throat> Gördüğünüz gibi şurada aynen oranın resmini eskiz halinde böyle kurmanız lazım arkadaşlar. Burası ise bakın gökyüzünün koyulu degrade geçişi, buradan bayrağımız. Yani sizden bakın fotoğraf istemiyoruz. Sadece böyle çok güzel tarama planlarla. Evet, buradaki bulutlar, şu bulutların hemen şu kenarlarına bakın, küçük küçük hacimsellikler çizgi tadında. Dostlar. Arka background'ı bulurken hemen ne yapıyoruz? Çizgiyi çizdim. Çiziyorum, çatırdatmıyoruz. Bakın elim kirlendirmesin burayı diye. Yani kirlendirmesin diye tersini çevirdim. Okey. Bakınız. Buluyor, netliyorum. Evet. Buradan sonra ise şuradaki o girintiler kontrol altına alıyorum. Biraz hafif arka fonu bakın koydum. Ne yapıyorum? Sonra bakın hareketli ritmik olarak ritmik olarak çizgiler.
Ama bunları da çok abartmayın bazen. Yani farklı bir çizgi, grafiksel çizgiyi. Eğer bakın burada böyle geldim. Ben böyle bir su, kitabın afiş sunumunu, proje sunumunu yapıyor olsaydım, bakınız bir proje sunumunu şurada da grafiksel olarak onun başlığını şöyle yazardım dostlar.